Evet arkadaşlar, bugün Papara Akbank'a para yatırma videosu gelecek demiştim. Para yatırma ve para çekme videosu gelecek arkadaşlar. elli lira yatıracağız Akbank A T M'sine, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle de bir çekim alalım. Papara Metal Kart Akbank. Evet. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Papara Metal Kart. Akbank'tan para yatıracağız. Bakalım çizilecek mi arkadaşlar, diyor ikide bir çizilecek, çiziyor abi çiziyor. Diyorum ki iz bırakıyor, iz, çizmiyor. İz kalıyor arkadaşlar, neyi anlamak istemiyorsunuz? Çelik çeliği çizer. Burada çeliğe mi takıyorsun sen bunu? İz kalır sadece, iz. İz de ıslak mendille geçer, bu kadar basit ya. İz kalır, o kadar. Para yatırmada da para çekmede de Akbank Papara'dan para almıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şöyle işlemi yaparken de göstereyim A T M'yi. Bakın elli lira diyor. Bakın ücret yok, sıfır. İşlem özeti. Onaylıyorum. elli lira onaylıyorum. elli lira yatırdı. Kart iade diyorum. Makbuz istemiyorum. Ormanlarımızı koruyalım. Ama onlar gene de makbuz verdi. Bakın çiziklik var mı? Yok. Ne var biliyor musunuz? Şuraya iz yapıyor bakın. Bakın buraya iz yapıyor. Bunu da silince geçiyor. Bu kadar basit arkadaşlar ya. İkide bir yok çiziyor çiziyor abi A T M demeyin. Çizmiyor arkadaşlar. Çizmiyor. Çizmiyor. Papara Metal Kart Akbank'tan para yatırdık arkadaşlar.